Şu andaki söylemlerim sadece Lütfi Arıboğan olarak yaptığım söylemlerdir. Önceki dönem Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili olarak bu açıklamaları yapıyorum. Samimi olarak da belirtmek istiyorum ki bu sabah gazeteleri açtığım zaman benle, arkadaşlarımla ilgili, mesai arkadaşlarımla ilgili birçok yalan yanlış iddiaya şahit oldum. <clears throat> Sözlerimin başında şunu belirtmek istiyorum. Açıkçası bu haberler, bu bilgilendirme, belli kaynaktan yapılan bu bilgilendirme en başından beri malum şahsın kamuoyunu yanlış bilgilendirmek için yarattığı bir iletişim stratejisi. Memnuniyetle gözlüyorum ve size belirtmek istiyorum ki bu iletişim stratejisini ben yemiyorum. Kamuoyunun da yediğini düşünmüyorum. Bundan sonra da kimsenin böyle spekülasyonlara, böyle yalanlara, böyle yanlışlara, böyle iftiralara inanacağını düşünmüyorum. 3 Temmuz sürecinin başından beri hem ceza yargılamasını hem sportif yargılamayı etkilememek adına <clears throat> hakkımda veya bu konuyla ilgili birçok yalan yanlış bilgilendirmeyi cevapsız bıraktım, konuşmamıştım. Ama bir müddettir gözlediğiniz gibi son birkaç haftadır başlayarak bu tip spekülasyonlara belgeyle cevap veriyorum. Açıkçası işte birileri UEFA'yı bilgilendirdi dediler. UEFA'nın belgesini sundum. Böyle bir bilgilendirme olmadığını UEFA kendisi söylüyor. Federasyon yöneticileri kişisel yorum ve görüşlerini bildirmemişlerdir yazısını sundum. Daha sonra bir disiplin müfettişinin kullandığı 16 Ağustos, benim imzam olan bir 16 Ağustos belgesinden bahsedildi. Bu belge gizli bir belge değil. Herkesin bildiği, hatta federasyondayken internette yayınladığımız belgeyi sanki bir özel gizli belgeymiş gibi sunuyorlar. Onun da ne olduğunu açıkladık. O da aslında Türk futbolunun lehine, yani gizlilik sürerken yargılamayı, sportif yargılamayı federasyon olarak yapamayacağımız, bunun mümkün olmadığı, adı geçen kulüp ve kişilerin savunmalarını almadan bu yargılamayı yapamayacağımız, bu nedenle gizlilikten dolayı bunu yapamayacağımızı belirten bir yazı bu. Türk futbolunun ve kulüplerin lehine bir yazı. Bunu özel bir yazıymış gibi sunmaya çalışıyorlar. Onun da cevabını verdim. Oradan da bir ses yok. Şunu belirtmek istiyorum. Yapılan şey Bilgi kirliliği yaratmaktır, dezenformasyondur, suyu bulandırmaktır. Kamuoyu artık bunlara inanmıyor, inanmamaya da devam edecek. Çünkü sürecin başından itibaren bakarsanız, hani son derece samimi olarak söylemek istiyorum. Bakın sürecin başından beri siyaset suçlu, cemaat suçlu, polis suçlu, savcı suçlu, TFF suçlu, KAS suçlu, uefa suçlu, FIFA suçlu, medya suçlu, Sayın Mehmet Ali Aydınlar suçlu, Şenes Erzik suçlu, Lütfi Arıboğan suçlu, İlhan Helvacı suçlu, şimdi yeni Ebru Köksal suçlu. Ya bu olacak şey değil. Bu hani ünlü fıkradaki deyimi hatırlatıyor. Ya hırsızın hiçbir suçu yok. Abi bir komedidir gidiyor. Yalnız bundan sonra komedi olarak gitmeyecek. Açıkçası hukukçularıma talimat verdim. Konuyu hukuki olarak inceliyorlar. Bu iş bu kadar kolay değil. İnsanları suçlamak, ailelerini suçlamak, bu işlere aileyi karıştırmak, kitlelerin karşısında can güvenliğinin problem olduğu bir dönemde bu sorumsuzlukları yapmak artık bundan sonra kolay olmayacak. Sizin aracılığınızla malum şahsa ve arkadaşlarına bunu bildiriyorum. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar.